Sırada Profesör Doktor Ali Sınağ hocamız var. Ankara Üniversitesi Kalite Koordinatörü. Ankara Üniversitesi Fen Fakültesi Kimya Bölümünde doktorasını tamamladı. Yenilenebilir enerji kaynakları konusunda doktora sonrası bilimsel araştırmalarda bulundu. 2012 yılından beri Ankara Üniversitesi Teknokent Yönetim Kurulu üyesi, 2015'ten beri Fikri Sınai Haklar Kurulu Başkanı, Ankara Üniversitesi Akreditasyon, Akademik Değerlendirme Kalite Koordinatörlüğü görevlerini yürütmekte aynı yıldan beri. Türk Standartları Enstitüsü'nde Teknik Kurul ve Genel Kurul üyelikleri var. TÜBİTAK Kömür, Biyokütle, Atık Teknolojileri Çağrı Programlarında Danışma Kurulları üyesi. 4 adet patenti var. Ve Yüksek Öğretim Kalite Kurulu dış değerlendirme takımlarında değerlendirici üye ve takım başkanlığı olarak görev yapıyor. Ankara Üniversitesi'nin YÖKAK kurumsal akreditasyon süreci alma sürecinde Üniversite Kalite Koordinatörlüğü görevini yürüttüler. Şimdi tecrübelerini bizlerle paylaşacaklar. Yüksek öğretimde kalite güvencesinde doğru bilinen yanlışlar başlıklı konuşmalarını yapmak üzere Sayın Profesör Doktor Ali Sınağ hocamızı kürsüye davet ediyorum. Hocam buyurun.
Evet, ben de sözlerimin başında organizasyona nazik davetleri için Sayın Rektörümüz başta olmak üzere değerli Kamil hocamıza ve oldukça kapsamlı ve geniş katılımlı bu organizasyonun düzenlenmesinde emeği geçen tüm üyeleri, komite üyelerine veya öğretim üyesi, akademisyen ve tüm bürokratlara teşekkür etmek isterim. Şimdi benden önce iki değerli başkanımız olunca konuşmak kolay değil. Ve öğrenci arkadaşların çoğunlukta olduğu bir topluluğa da çok fazla teknik anlamda kaliteyi anlatmak nasıl olur bir düşünmek lazım. Ben genellikle bu konudaki düşüncelerimi Twitter hesabımdan paylaşıyorum. Sosyal medyada işte kalite güzeldir seviyesinde. O hesaba gösterilen ilgi gerçekten beni mutlu ediyor. Çünkü bu yavaş yavaş paylaştıkça çoğalacak bir süreç. Öte yandan kaliteyi talep etmezseniz bulamazsınız. Ve kaliteyi talep etmek için terminolojiye biraz daha hakim olmak gerekiyor. Bu çerçevede baktığımızda Yükseköğretim Kalite Kurulu'nun tüm eğitim süreçlerinde kullanılan bir yansıda gördüğünüz slide, yükseköğretimin gündemi değişmekte sevgili arkadaşlar. Ya bu yeni bir süreç de değil ama dinamik bir süreç. Önceden biz girdi odaklı bir yükseköğretimi konuşuyor idik.
Üniversiteye giriş puanları, işte hangi üniversitenin kaç puanla öğrenci aldığı, araştırmayı da biraz akademisyenler için bakarsak kadro veya bir yüksek, daha yüksek bir statü elde etmek için yapıyor idik. Hala yapıyoruz. Yani doçent, profesör, akademik yükseltilmeler için araştırmaya yoğunlaşmıştık daha çok önceden. Ve araştırmanın topluma ne kadar katkı sunduğunu çok tartışmıyor idik. Şimdi gelinen süreçte, bu bütün dünya için geçerli, artık mezunun, öğrencinin mezuniyetten sonra ne kadar kısa sürede istihdam edildiğini sorgulamaya başladık. Araştırmadan, laboratuvardan çıkan o bilginin ürüne dönüşüp dönüşmediğini sorgulamaya başladık. Bugün aramızda değiller ama TÜBİTAK Başkanı Hasan Mandal hocamızın da hakikaten bu konuda çok gayretleri olduğunu görüyoruz. İşte teknoloji hazırlık seviyesi gibi bir teknik ifadeyi kullanmaya başladık. Yani bu bilginin ürüne, pazara sunulmasına kadar geçen bütün süreçleri özetleyen bir kavram. TÜBİTAK daha fazla konuşulmaya başlandı dikkat ederseniz. TÜBİTAK'ın desteklerini daha fazla konuşmaya başladık. Hatta öğrencilerin lisans seviyesinde araştırma projelerine dahil olmasını konuşmaya başladık. STAR programı var biliyorsunuz TÜBİTAK'ın lisans seviyesinde. Neden? Çünkü biz araştırmada veri üreteceksek sizlerden besleniyoruz. Ve lisans seviyesinde bir laboratuvar ortamını nefes soluyan bir arkadaşımızın yüksek lisansa daha bilinçli bir şekilde adım attırıyoruz. Dolayısıyla yüksek öğretimin değişen gündemine baktığımızda artık çıktı odaklı bir yaklaşım dünyada sergilenmekte. Bu sırada da değerli başkanlarımız da çok güzel özetlediler. Bu geniş perspektifte kalite güvencesi dediğimiz kavram size çok teknik gelebilir. Kalite güvencesi nedir? Öte yandan da birazcık da hakim olmanız gerekir dedim ya ve sorunlar var biraz maalesef. Bu doğru bilinen yanlışlar diye başlık atmamın sebebi o. Bu terminolojiyi içselleştirirken sadece öğrenciler değil, paydaş diyoruz. Paydaş deyince öğretim üyeleri, idari personel, üniversitedeki karar vericiler, bir payda, hatta dış paydaşlar. Hizmeti kimin için üretiyorsunuz? Toplum için üretiyorsunuz. Toplum da sizin paydaşınız aslında. Gibi bütün bu geniş halkada kalite güvencesi gibi teknik bir ifadeyi algılamakta bazı sıkıntılar görüyoruz. Ben bugün bu sıkıntıları ve önerilerimi sizle paylaşmak istiyorum. Öncelikle kalite güvence sistemi nedir diye baktığınızda az önce de Değerli sunumlarda gördünüz, üniversitenin ana süreçleri var, operasyonel süreçler. Eğitim, araştırma, geliştirme, toplumsal hizmet, toplumsal katkı. Yani bu ikisinin topluma katkısı. Eğitimin belli de araştırmanın da topluma katkısı var. Orada üretilen bilginin ürüne dönüşmesi noktasında. Tabii bir de idari süreçler, destek süreçleri diyoruz ve yönetsel süreçler söz konusu. İşte bu süreçlerde eğitim, araştırma, topluma katkıda, planlamada ne yapacağınız, nasıl yapacağınız, uygulamada bu planlamada yaptığınız çalışmaların nasıl uygulanacağı, kontrol etme kısmında bu uygulamanın sonuçlarının değerlendirilmesi, analizlenmesi, önlem alma kısmında da daha kararlı ve sürdürülebilir ve sürekli iyileştirilen bir döngü. Biraz evvel Kamil Hocam da kısa değindi ve biz buna PUKÖ döngüsü diyoruz ama biraz karmaşık gelebilir PUKÖ. Yani planla, uygula, kontrol et, önlem al. Sunumun sonunda sizinle bir slide paylaşacağım. Türkiye'deki durumu gösteriyor. 209 üniversitemizin %95'inde PUKÖ'nün K ve Ö'sü maalesef çalışmıyor. 2017 durum raporu, kaynak Yükseköğretim Kalite Kurulu'nun. YÖKAK.gov.tr. Bu arada doğru bilinen bir parantez açayım. Yanlışlardan bir tanesi YÖK Kalite Kurulu olarak sürekli geçiyor terminoloji ifade. Yükseköğretim Kalite Kurulu ve YÖKAK kavramlarını bizim artık ayrı bağımsız bir kuruluş olarak YÖK'ten düşünmemiz gerekiyor. Kalitenin doğası gereği bu şekilde başlamış olalım. Şimdi kalite güvence sistemi bir kültür ve temel prensipler nedir diye baktığımızda kalite kültürünü yaygınlaştırmak noktasında hepimize görevler düşüyor. Yani bir kalite komisyonunun varlığından örneğin Abant İzzet Baysal Üniversitemizde haberdar mısınız? Bu kalite komisyonunun çalışmalarından hiç bilginiz var mı acaba? Ya da komisyon her yıl bir kere toplanıp KİDR dediğimiz kurum iç değerlendirme raporunu mu hazırlıyor ya da hazırlamak için toplanıyor? Ve çalışmalar şeffaf bir şekilde, süreçler şeffaf bir şekilde kamuoyuyla, gerek dış kamuoyuyla gerek üniversite kamuoyuyla paylaşıyor. İşte kalite kültürünün yaygınlaşması konusunda hepimize görevler düşmekte. Bu kalite güvence sisteminin temel prensiplerinden bir tanesi.
Diğer bir husus, az sonra da değineceğim. Politika kavramını üniversiteler yeni yeni konuşmaya başladı. Politikalar biliyorsunuz genellikle özel sektör veya kamu sektöründe ya da daha büyük resme bakarsak devletlerin kendi ekonomi olsun, diğer alanlarda olsun politikalarını ürettikleri süreçlerde aşina olduk bu kavrama. Politika deyince stratejiler de geliyor tabii akla. Bakın bunlar bir lisans öğrencisi için çok ağır bir kavram gibi, kavramlar gibi gelebilir. Ama politika sizin ana yol haritanız ve genel geçer ifadeler içermemesi gerekiyor. Üniversiteler için söyleyelim, ilk 500'e girmek, dünyada ilk 100-200 üniversite arasında 209 üniversitenin tamamı bunu bir politika maddesi olarak yazsa biz burada garip karşılamayız. Yani baktığınızda her üniversite bunu yazabilir. Rankinglerde üst sıralarda yer almak. Ama bak, geldiğimiz noktada politika metinlerinden bizim beklediğimiz kurumun ihtiyaçlarını ve gelişmeye açık olan yanlarını politika dökümanı haline getirmesi. Ve bununla ilgili eylem planlarını, yani stratejilerini ortaya koyması ve bunu da web sayfasında, web sayfası önemli bir enstrüman biliyorsunuz, kamuoyuyla paylaşması. Yani politika, bir örnek vereyim. Türkiye'deki üniversitelerde sıkıntılardan bir tanesi piramit yapısı var. Piramit yapısı, tepede akademik kadrolardan bahsediyorum. Bir profesör, altta araştırma, genç araştırıcıların olduğu araştırmacı kadroları, işte hiyerarşi, doktor öğretim üyesi, doçent, bu şekilde. Ama ideal durum bu. Ülkemizdeki durum şu şekilde. Şöyle, ters üçgen. Profesör kadroları şişmiş durumda. Aşağıda bir tane araştırma görevlisi arkadaş var. Gözünün içine bakıyoruz, çocuk hasta olsa laboratuvara biz gireceğiz. Temel bilimler için konuşuyorum. Yani sağlıklı bir yapı değil. Örneğin bu yapı bir politika maddesi, bu durum bir politika maddesi olabilir. Bir politika geliştirmek gerekiyor ama politikayı da tabii takdir edersiniz ki değerli arkadaşlar, 3 kişi bir araya gelip kurumun politikasını oluşturamaz. Bunun için bir arama bulma çalıştayı gibi geniş kapsamlı, biraz askıda tutarak, biraz daha böyle çok paylaşın görüşünü alarak bir doküman hazırlamak herhalde en sağlıklısı olacak. Paydaşlar böylelikle kalite güvence sistemini de sahiplenmiş olacak. PUKÖ döngüsüne birazdan değineceğim. PUKÖ döngüsü çok...
Ali Hocam çok özür dilerim. Süre açısından biraz dikkatli olabilir miyiz?
Anladım hocam süreci.
Şimdi bu durumda <clears throat> sorunlara biraz bakalım <clears throat> hocamın uyarısıyla. Şimdi kurumlarda şunu görüyoruz, yükseköğretim kurumlarında kalite kültürünü yaygınlaştırmak için bir mekanizma ortaya konmamış durumda. Bu mekanizma ne olabilir? Bir öz değerlendirme olabilir. Kurum kendi kendine, bakın denetleme demiyoruz, değerlendirme olabilir. Veya kalite elçileri dediğimiz her birimde bir takım görevlendirmeler yaparak kurumda yürüyen kalite çalışmaları hakkında tüm paydaşları bilgilendirebilir. Süreçlere mutlaka itiraz edecek olan, kaliteye inanmayan veya bu süreçlere inanmayan mutlaka paydaşlar olacaktır. Onları da saygıyla karşılıyoruz ama bence ideal durum onları da süreçlere katmak. Görevlendirmek, onlara bu birimlerde görev vermek, böyle bir topyekün bir içselleştirme gerekiyor. Planlada demek ki bizim bu PUKÖ döngüsüyle ilgili çok kısa bir terminoloji hatırlatmak istiyorum. Planlada neyi planlıyoruz, ne planlıyoruz, o çok önemli. Strateji ve politikalar, az evvel bahsettiğim, yinelemeyeceğim vakit kısıtlı olduğu için. Süreçlerimizi tanımlamamız gerekiyor. Kimler görev alacak, bunları planlamamız gerekiyor. Kurumun dış standartları mı, EN, ISO, DIN gibi dış ya da TS, bunların Türk standartları da var. Bu standartları mı referans alınacak yoksa kendi koyduğu standartları mı? Bazı kurumlarda kalite olgunluk seviyesi yüksek seviyelerde olabilir. Kurum kendi kendine misyon farklılaşması yaklaşımını benimseyebilir. Ne demek? Türkçesi, ben araştırma üniversitesi olmak istiyorum. Veya ben hayvancılık alanında bölgemde çok potansiyel var. Bu alanda misyon farklılaştırması noktasında bir eylem yapar. Bunların hepsi planlamada önem taşıyor. Tabii bir de iş zaman çizelgesi. Bunların hayata geçirilmesi, süreçlerin uygulanması.
Ali Hocam, 5 dakikamız var.
Geçiyorum. 5 dakika, o zaman hemen sona geleyim. Ölçme gerçekten çok önemli. Biz çünkü veri toplamayı ölçme yapıyor gibi algılıyoruz. Halbuki verileri toplarken üniversitelerimiz maalesef verilerini yönetemiyor. Verisini yönetemeyen bir kurum, bırakın üniversiteyi, ölçmeyen bir kurum tabii ki iyileştiremez. İyileştirme de yapamazsınız. Araştırmacının performansını ölçmeniz, eğitimin, derslerin öğrenciler tarafından ne kadar içselleştirildi ve mezuniyeti onları ne kadar hazırladığı süreçlerini kesinlikle ölçülmesi lazım. Bunu da maalesef ülkemizde yapan çok az sayıda kurum söz konusu. Evet, iyileştirme, hızla geçiyorum. Burada kalite güvence sistemi ile ilgili bir şema. Yani iç kalite güvencesi olmadan dış kalite güvence sistemine geçmek doğru değil. Bunu literatür söylüyor. Yani siz önce bu biraz evvel bahsettiğim iç kalite süreçlerini kuracaksınız ki bir dış kuruma, örneğin YÖKAK'a diyeceksiniz ki gelin beni değerlendirin, ben süreçlerde. Şimdi belki en önemli kısmı, neler doğru neler yanlış. Bakın YÖKAK'ın az evvel değerli başkanlarımızın ifade ettiği dış değerlendirmeleri üniversiteler bir benchmarking derler ya, bu karşılaştırma gibi algılıyor. 100. Yıl Üniversitesi, isim vereyim yani, 100. Yıl Üniversitemizin misyon ve vizyonuyla Boğaziçi Üniversitesi'nin misyon ve vizyonu aynı olamaz. Veya 209 üniversitenin hepsi birbirinin aynı olamaz. Çünkü gelinen noktada artık tematik üniversiteleri konuşuyoruz. Bakın dün Erciyes Üniversitesi'nde araştırma üniversiteleriyle ilgili YÖK Başkanımızın da katıldığı odak alanlar ve sektörle ilişkiler konusunda tematik alanlara artık yönelmeleri konusunda tavsiyeler çıktı araştırma üniversiteleri için. 23 üniversitemiz araştırma üniversitesi biliyorsunuz. 3 vakıf üniversitesi de eklendi bu sene. Dolayısıyla üniversitelerin dış değerlendirmesi paydaşların kurumunu tanımasını sağlayan bir fırsat ve bir akran ziyaretiyle yapılıyor. YÖKAK'ın kılavuzunda belirtilen ölçütleri bir checklist gibi algılamamak lazım. Bunu özellikle değerlendirmeye gelen takımın dikkate alması gerekir. KİDR çok önemli. Kurum iç değerlendirme raporu. Bunu bir kişi ya da komisyon hazırlamamalı. Paydaşların katılımıyla kurum iç değerlendirme raporu stratejik plan gibi her yıl üniversitelerimizin hazırladığı bir doküman ve web sayfasında YÖKAK'ın görebilirsiniz. Veri yönetimiyle ilgili yanlış anlamalar var. Toplanan veriler doğrudan sisteme giriliyor. Birçok sistemlere giriliyor ya da bakın o verileri analiz etmek gerekiyor. Bir örnek vereyim. Öğretim elemanı başına makale sayısı mı yoksa makale sayısı mı? Siz karşılaştırmak istiyorsanız öğretim üyesi de değil, öğretim elemanı başına araştırmacıların tamamını dikkate alan bir rakamı karşılaştırırsanız X üniversitesi ile Y üniversitesinin performansını karşılaştırmış olursunuz gibi. Hızla geçiyorum. KAP süreci var. Kurumsal akreditasyon, İzzet Baysal Üniversitemizin de ben bu sürece başvuru yaptığını biliyorum. Kurumsal akreditasyon, program akreditasyonuyla karıştırılıyor. Kurumsal akreditasyon biraz daha ne diyelim sert bir süreç.
Dış değerlendirme yumuşak bir süreç. Niye? Takım geliyor, gelişmeye açık yanlarınız bunlar, güçlü yanlarınız bunlar diyor. İzlemeye alınıyor kurum. Ama KAP öyle değil. Bunun nedeni KAP sonunca siz ya 2 yıl ya 5 yıl eğer durumunuza göre bir belge alıyorsunuz ve tabii 2 yıl 5 yıl boyunca da izleniyorsunuz. Dolayısıyla doğru bilinen yanlışlar demiştik. Kurumsal akreditasyon, program akreditasyondan ayrı bir süreç ve yeni bir kıvılcım çakmak amacıyla bu süreçte kurulumuz tarafından ortaya konan bir çalışma.
Ali Hocam 2 dakikada, kalanı 2 dakikada bitirebileceğiz değil mi?
Hocam 1-2 dakika daha alacağım, burası önemli.
İnşallah. Tamam, buyurun.
Bunun dışında politikalar, politika metinleri hepiniz biliyorsunuz çerçeveleyip asıyoruz politikaları kurumlarda ama o politikaları uygulamıyoruz. Kalitenin çok bilinen bir terminolojisi var. Yaptığını, uyguladığını yani yazılı hale getir. Eğer bunu yapamıyorsan yazdıklarını uygula ya da bunun tam tersi. İşte az evvel bahsettiğim husus burada geçerli değerli katılımcılar. Genel politika dokümanlarından kurtulmak lazım. İlk 500'e herkes girebilir. Ama size özgü hususları siz politika metni haline getirirseniz o zaman daha kurumun peşinden koşacağı bir hedef ortaya koymuş olursunuz. ISO 9001 toplam kalite yönetimi sanki kalite güvence sistemi kurulmuş gibi algılanıyor. Birçok genç üniversitemizde bana göre bu yanlış yapılıyor. Yani ISO 9001 şu üründen son kullanıcının memnuniyetini esas alan bir süreç yönetimi. Dolayısıyla kullandığı zaman ne kadar memnun olduğu veya süreçleri işlettiği bir dokümante ettiği bir süreç. Ama az evvel bahsettiğim PUKÖ döngüsünü oturttuğunuz kalite güvence sistemi hele yüksek öğretimde ISO 9001'den çok farklı ama ISO 9001'de yok saymamak lazım. Biraz daha böyle ivmelendirici bir yaklaşım.
Ali Hocam inanmayacaksınız ama o 2 dakikada doldu hocam.
Hocam son slide.
Bilginiz olsun.
Son slide. YÖKAK'ın 2017'deki raporlarından görüyorsunuz. Üniversitelerimizin %95'i süreçlerini izlemiyor. Yine %95'i süreçlerini izlemediği için iyileştiremiyor. Çok teşekkür ediyorum.